Evet, merhaba sevgili annelerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Türkan. Umarım iyisinizdir, bebişlerimiz de gayet sağlıklıdır. Evet, bugün sizlere 8. ayda bebeklerimizin neler yemesi gerektiğiyle ilgili menü paylaşımlarıma hemen başlayacağım. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Sayfamda 6. ve 7. ayla alakalı da menü paylaşımlarım mevcut. Eğer bunları da izlerseniz sizler için çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki bu ay ay ayrı bir program olarak bunu düşünmememiz gerekiyor. 6. aydan itibaren başlayan bir parça bütün ilişkisi olarak bu sürece bakmamız gerekiyor. Evet, bebeğimiz 8. ayına girmesiyle birlikte artık menülerimiz çok daha çeşitli ve zengin bir hale geliyor. Artık bebeklerimiz tadım ayını aslında tamamen bitirmiş oluyorlar. Yani tadımlık değil, doyumluk aya artık geçmiş oluyoruz ve porsiyonlarımız da biraz biraz artık artmaya başlıyor annelerim. Biliyorsunuz ki 9. hafta ile beraber aslında 8. ayımız başlıyor ve biz doktorumuzun tavsiyesiyle 10. haftamızda, yani 8,5 aylıkken artık 3 öğün yemeye başlamıştık. Bu size 2 öğünlü ilk haftamız son menümüz olacak. 10. haftadan itibaren artık menülerimizde 3 öğün şeklinde hazırlamış olacağım annelerim. Dediğim gibi yine porsiyonlarımızın her öğünde bir çay bardağını geçmemesi gerekiyor ve artık belli bir süreç içerisinde artık ek gıda sürecine de bebeğiniz alıştığı için artık siz az veya çok bebeğinizin ne kadar yediğine göre bu öğünleri ayarlamanız gerekiyor. O zaman şimdi hep birlikte menü paylaşımlarımıza başlayalım annelerim. Ama öncelikle bu güzel videom için yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim annelerim. Aynı zamanda kanalıma da destek olmak için abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. O zaman şimdi hep birlikte artık menülerimize geçebiliriz. Evet sevgili annelerim, 8. aya girmemizle beraber yani 9. haftamızda artık son 2 öğünlü haftamız olmuştu bizim için. Ve ben de programımı bu şekilde sizlere yine hazırladım ve sunmak istedim. 9. haftamızda biliyorsunuz ki bir önceki videomda yani 7. ayın 8. haftasında tavuk tadımımızı yapmıştık 3. gün. O yüzden 9. haftanın ilk gününde de 3. gün olarak tavuk tadımını muhakkak ekliyoruz annelerim. Bu hafta tadacağımız ürünler maydanoz, armut, 5 tahıllı ekmek ve mercimek annelerim. Evet, dediğim gibi geçen ayın son gününden kalan tavuk tadımımızı yine bu ara öğünümüz, ana öğünümüz şeklinde burada tavuk köftesi ve yoğurt olarak devam ettiriyoruz annelerim. Kahvaltı artık bebeğinize burada kahvaltı yazmamın sebebi artık bebeğinize kahvaltı öğünlerinde neler verebileceğini siz kendiniz karar verebilirsiniz. Çünkü bu aşamaya kadar birçok şey denediniz. Ben o noktada sizlere artık karışmak istemediğim için kahvaltı yaptım ama kahvaltının yanında ekstra muzlu muhallebiyi de muhakkak buraya kattım.
9. haftamızın ilk tadımını maydanozla başlatıyorum annelerim. Ve ilk olarak omletin içerisinde deneyebilirsiniz. Maydanozlu omlet ve yanında kahvaltı olarak bebeğinize bunu sunabilirsiniz. Onun devamında hemen ara öğün olarak da armutlu muhallebi. Burada ikinci tadımımız olan armuta da aslında yer vermiş oluyoruz. İkinci gün yine maydanozlu omlet ve kahvaltı. Burada armutlu pankeki ara öğün olarak yaptım. Ama siz şöyle de yapabilirsiniz. Armutlu pankekin yanında bebeğinize farklı bir bu zamana kadar denediğiniz ürünle destekleyici bir ara öğünü de beraber vermiş olabilirsiniz. Üçüncü günümüzde yine bu sefer armutlu pankeki kahvaltıda yaptım. Ve ekstra tabii ki kahvaltıda bebeğime yedirmek istediğim şeyleri de buraya koydum. Ve sonrasında ana öğünümüz olarak da maydanozlu kuzu köfte ve artı yoğurtla destekleyici bir ara öğün bebeğime hazırlamış oldum. Evet, sonrasında artık bakliyatları yavaş yavaş biliyorsunuz ki giriş yapıyoruz. Birinci günümüzde kahvaltı önümüzde 5 tahıllı ekmek ve kahvaltı yani yumurta bebeğinize verebilirsiniz. Bu aydan sonra her kahvaltıda muhakkak yumurta vermeniz çok önemli annelerim. Çünkü biliyorsunuz ki yumurta çok besleyici bir ürün ama sadece yumurtanın sarısını veriyoruz biliyorsunuz ki. 10. aydan sonra bebeklerimize artık beyazını çok az az denetebiliriz. O yüzden 10. aya kadar yumurta sarısıyla devam ediyoruz. Ve ara öğün olarak da mercimek çorbası ve yoğurt. Yoğurdu ya da kefiri muhakkak kullanın annelerim. Çünkü mercimek çorbası biraz gaz yapabiliyor biliyorsunuz ki. Bu bütün bakliyatlar için geçerli. Bu konuda da size çok önemli bir tüyo vereyim. Bunu doktorumuz bize özellikle söylemişti. Ve gerçekten bu benim için çok büyük bir nimet olmuştu. Size de o yüzden söylemek istiyorum. Kuru bakliyatları 2 gün suda bekletirseniz gaz özelliği daha çok azalıyor annelerim. Yani bebeğinize yapmadan 2 gün önce suda bekletip sonrasında yaparsanız en azından bebeğinizin çok fazla gaz problemi yaşamasını engellemiş olursunuz. İkinci günümüzde yine kahvaltı ve 5 tahıllı ekmek, yine kahvaltı ve 5 tahıllı ekmek yapıyoruz. Ara öğünlerimize yine mercimek çorbası, yanına yoğurt, kefir veya sebze püresiyle bunları destekleyebilirsiniz. Ve tabii ki yine her ara öğünümüzün içerisine zeytinyağımızı eklemeyi ve bebeğimize istediği kadar su içirmeyi unutmuyoruz annelerim. Şimdi 10. haftaya geçeceğiz. Artık 10. haftayla beraber 3 öğünlü porsiyonlarımıza başlamış olacağız. Evet sevgili annelerim, artık 10. haftayla beraber dediğim gibi 3 öğüne geçiyoruz. Yani biz o şekilde yapmıştık. Doktorumuzun tavsiyesiyle tabii ki yine hemen bunu söylemek istiyorum. Evet, 10. haftamızda birinci günümüzde başlayacağız. Ama öncelikle salatalık, tahin, dereotu, bamya, brokoli ve karnabahar bizim bu haftada denemiş olduğumuz ürünler. Öncelikle bunu söylemek istiyorum size annelerim.
Tabii ki bazı ürünlerin alerjen riski çok az olduğu için biz aynı haftada birkaç ürünü aynı anda deneyebiliyorduk. O yüzden bebeğinizde herhangi bir reaksiyon görmediyseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yalnız ara öğünlerimizle ilgili hemen en başta videomun başında şunu söylemek istiyorum. Midemizi, yani bebeğinizin midesini yormayacak ara öğünler hazırlamanız gerekiyor. Çünkü bebeğiniz artık 2 öğünden 3 öğüne bu ayda, bu haftada geçeceği için bir bocalama dönemi olabilir ve bu nedenle de bebeğinizin midesini yormayacak ara öğünleri tercih etmeniz gerekiyor. Ben de zaten muhallebi, sebze püresi, meyve püresi ya da yulaflı muhallebi veya irmik gibi şeyler yazmıştık biz de doktorumuza. Yine burada da sizlere onları göstereceğim. Şimdi birinci günümüzde salatalık tadımımızla başladık ve ana öğünümüzde bamya yemeğiyle başladık annelerim. Salatalık ve maydanozlu omletimizle beraber artık ara öğünümüze muzlu muhallebi gibi basit bir bebeğinizi yormayacak bir öğün ve sonrasında zeytinyağlı bamya yemeği yaptık. Siz bamya yemeğinin içerisine istediğiniz herhangi farklı bir sebze varsa yine katabilirsiniz annelerim. İkinci günde de yine kahvaltılık ve salata, kahvaltıyı artık dediğim gibi siz ne istiyorsanız onu hazırlayabilirsiniz. Ve artı salatalığımızı muhakkak deniyoruz. Ara öğünümüzde yulaflı kayısı ve bebeğinizin zaten yulaf çok tüketmesi gerekiyor. Kabızlık problemine de biliyorsunuz ki çok iyi geliyor annelerim. Ve sonrasında yine bamya yemeğimiz artı yoğurdumuz bu sefer var. Üçüncü günde yulaflı yumurtalı omlet yapıyoruz. Yanında istediğiniz farklı bir kahvaltı öğünü varsa ekleyebilirsiniz ve salatalığımız da yine burada. Armutlu yemeğimiz ara öğünde ve bamya yemeğimizin artık 3. gününü tamamlamış oluyoruz ve yanında da yoğurdumuz bu şekilde annelerim. Artık yeni bir tadım aşamasına geçtiğimizde birinci günümüzde dereotunu deniyoruz. Dereotlu omlet ve kahvaltı. Ara öğünümüzde muzlu, avokadolu ve keçi boynuzu özüyle bir irmik hazırlıyoruz bebeğimize ve sonrasında brokoli çorbası. Brokoli yine bu ayda deneyeceğimiz bir ürün. Kefirle birlikte veriyoruz. Neden kefir yazdım? Çünkü biliyorsunuz ki brokoli çok gaz yapabilir. Brokoli de şunu önemli olarak söylemek istiyorum annelerim. Brokoliyi saplarını kesinlikle bebeğinize vermeyin. Sadece çiçek kısımlarını verirseniz gaz yapma ihtimalini biraz daha azaltabilirsiniz. İkinci günümüzde yine kahvaltı ve kefirimiz var. Çünkü brokoli yiyen bebeğiniz biraz gazlanmış olabilir. Kefirle bu sorunu çözebiliriz. Bebeğimizi yine yormayacak dereotlu bir sebze püresi ve akşama yine brokoli yemeği ve yanında yoğurt. Üçüncü günümüzde yine dereotu tadımımızı da yapıyoruz biliyorsunuz ki dereotlu omlet ve kahvaltımız. Araya meyve püremiz ve üçüncü günümüzün brokolisinde de patatesli havuçlu brokoli yemeğimizi görüyorsunuz. Sonrasında artık tahin denemeye başlayabiliriz annelerim ve karnabaharla devam ediyoruz. Kahvaltımızın yanına tahinli ve keçi boynuzu özünü bebeğinize ekmekte yedirebilirsiniz. Yulaflı elmalı muhallebimiz var ve ana öğünümüzde de karnabahar çorbamızla bebeğimizin 10. haftasını tamamlamış oluyoruz.
Şimdi artık 11. haftadayız. Yine 3 öğünümüze geçiyoruz. Ben ara öğünleri burada değiştirmedim. Yine aynı şekilde bir önceki hafta gibi devam ettim. Ama siz ara öğünlere farklı şeyler koymak isterseniz tabii ki koyabilirsiniz. 11. haftada tahin, biliyorsunuz ki geçen haftadan kalan tahinlerimize kahvaltıda devam ediyoruz ve karnabaharlarımıza. Onun üzerine buraya artık zeytin ezmesi, balık, nohut ve bebek peyniri eklenecek annelerim bu haftada. Yine kahvaltımıza tahin ekleyerek devam ediyoruz. Muzlu muhallebimiz ve sebzeli karnabahar yemeğimizle beraber yoğurdumuzu bebeğimize bu ikinci günümüze yine veriyoruz. Yine kahvaltı ve tahin. Tahinlerin yanına keçi boynuzu özlerini ekleyebilirsiniz ya da evinizde farklı bir öz varsa onları da yine ekleyebilirsiniz. Yulaflı kayısım zaten ara öğünümde. Ve sonrasında yine sebzeli karnabahar yemeğimi yoğurtla birlikte bebeğime veriyorum. Ve sonrasında zeytinli ekmek. İlk olarak zeytinli ekmekle deneyebilirsiniz annelerim. Çocuklara böyle çok ağır gelmiyor o zaman. Yine yanında istediğiniz kahvaltıyı bebeğinize hazırlayabilirsiniz. Ara öğünümüzde armutlu irmiğimiz var ve artık İlk öğünümüz, ana öğünümüzün ilk tadımı balıkla. Bunu buğulama yöntemiyle, yani suda haşlama yapabilirsiniz sebzeli bir şekilde. Yine 3 gün kuralına uyarak bebeğinize veriyorsunuz. Bebeğinize balık yedirdiğiniz günler annelerim yoğurt yedirmemeye özen gösterin. Eğer yedirecekseniz de en az arasında 3-4 saat olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Birinci günde eğer bebeğiniz zeytinli ekmeği sevdiyse ve reddetmediyse ikinci günde artık ezme şeklinde kahvaltılarını ekleyebilirsiniz. Omletlerine de yine ekleyebilirsiniz burada. Yine ikinci ve üçüncü günde zeytin ezmesini bebeğinizin durumuna göre kahvaltılarına ekleyebilirsiniz annelerim. Ara öğünlerimiz yine muzlu, avokadolu ve keçi boynuzu özlü irmiğimiz ve sebze püremiz var. Diğer günlerimizde yine iki günümüzde balık yine suda haşlama, yani buğulama yöntemiyle ve sebzeli şekilde bebeğinize verebilirsiniz. Diğer bebek peynirimiz ve nohutumuza geçiyoruz artık. Bebek peyniri ve maydanozlu omlet. İkinci günümüzde yine bebek peyniri ve bebe bisküvili kahvaltı bebeğinize hazırlayabilirsiniz. Ara öğünlerimiz yine aynı. Akşam yemeklerimizde nohut yemeğimiz var. Yine yanında kefirimiz var. Yine burada bakliyatlarla ilgili tekrar hatırlatmak istiyorum size annelerim. 2 gün suda bekletirseniz bebeğinize daha az gaz yapmasını sağlayabilirsiniz. Burada da yine kefirle verirseniz en azından gaz problemini de bir nebze de olsa azaltmış olursunuz annelerim. Şimdi hep birlikte 12. haftaya geçelim. Evet sevgili annelerim, şimdi artık 12. haftamıza geçtik. Bir önceki haftadan kalan nohut ve bebek peyniri tadımımızın 3. gününde yine devam ediyoruz. Bebek peynirli omlet, salatalık ve tahinle kahvaltımızı bebeğimize verip ara öğünümüzde muzlu muhallebi ve akşam öğününde yine nohut yemeği ve kefiri bebeğimize veriyoruz. Sonrasında 12. haftanın tadımlarında ıhlamur, pirinç, makarna ve yeşil soğan artık var. Ihlamuru bebeğime nasıl vereceğim diye soruyorsanız annelerim, kahvaltı önünde muhallebi ya da irmikli şeklinde hazırlayabilirsiniz. Bebekler bunu gerçekten çok seviyorlar. Ihlamurlu kahvaltıyı muhallebi artı omlet olarak 3 gün bu şekilde düzenlemiştik. Ya irmik ya da muhallebi şeklinde yapabilirsiniz. Ara öğünlerimiz yine artık aynı. Yulaflı kayısı, armutlu irmik ve keçi boynuzu özleriyle bunları tatlandırabilirsiniz.
Ve burada artık akşam yemeğinde pirinç deniyoruz annelerim. Sebzeli pirinç yemeği yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Burada pirinçli ıspanak yemeğimiz var. Yine yanında yoğurt. Pirinçli pırasa yemeğimiz ve yanında yoğurdumuz var. Artık pirinci ıspanak yemeğinin ve pırasa yemeğinin içerisinde katarak bebeğinizin bütün daha önce de denemiş olduğu sebzelerin vitaminini ve proteini almasını sağlayabilirsiniz annelerim. Çünkü menülerimiz artık biliyorsunuz ki zenginleşmeye başladı. Bunları da yiyerek bebeğimizin günlük ihtiyacı olan kaloriyi almasını sağlamamız gerekiyor. Ve son 3 günde de yeşil soğan ve makarnamızı deniyoruz. Yeşil soğanlı omleti bebekler gerçekten çok seviyor annelerim. Eğer benim bebeğim yumurta sevmiyor diyorsanız da muhakkak bu yeşil soğanlı omleti denemeniz gerekiyor. Yine yanında salata ve kahvaltı ürünü de yanında koymak istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Zeytinler, tahin, pekmez gibi. Ara öğünlerimizde sebze püresi, sütlaç ve yulaflı muhallebimiz var. Sütlacı artık pirinci denediğimiz için çok rahatlıkla bebeğinize verebilirsiniz. Tabii ki tarçınsız olması gerekiyor. Makarnamızı da ilk gün yoğurtlu makarna, ikinci gün sebzeli makarna, üçüncü günde balık artı makarna şeklinde 12. haftamızda tamamlamış oluyoruz annelerim.
Evet sevgili annelerim, gördüğünüz gibi artık 8. ayla birlikte bebeğimizin öğünleri ve porsiyonları da şenlenmeye başlıyor. Hatta size şöyle bir şey söyleyebilirim. 9. ayla beraber artık bebeğinize kendi evde yaptığınız yemekleri tuzsuz ve tabii ki domates salçasız olmak üzere artık kendi hazırladığınız yemeklerden de bebeklerinize tattırmaya başlayabilirsiniz ve sizinle birlikte çok rahat bir şekilde yavaş yavaş sofraya oturmaya başlayabilir. Eğer bu zamana kadar BLW yöntemini denemediyseniz bu aydan itibaren artık denemeye başlamanızı sizlere öneririm. Çünkü büyük ihtimalle bebişlerinizin de artık dişler de yavaş yavaş çıkmaya başlayacağı için çok rahat bir şekilde artık kendi yemeği öğrenecektir annelerim. Bu ayrıntıyı lütfen unutmayalım. Bu aylardan itibaren bebeğimize bizim gözetimimiz altında kendi yemesi gerektiğini de artık öğretmemiz gerekiyor annelerim. Evet, videomu burada artık sonlandırıyorum. Umarım yine sizlere faydalı bir içerik olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Abone olursanız da kanalıma destek olmak için gerçekten beni çok mutlu edersiniz annelerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.